Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shibarium güncellemesi Shiba Inu'yu sıfır virgül sıfır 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 on iki dolara itebilir. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Kanalı faydalı bulduysanız lütfen sosyal ağlarda arkadaşlarınızla paylaşın. Shiba Inu, Shibarium lansmanı yaklaşırken sıfır virgül sıfır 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 on iki doları hedefliyor. Shiba Inu'nun sıfır virgül sıfır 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 on bir dolar üzerindeki devasa rallisinin ardından, yatırımcılar, Shibarium yükseltme etkinliği yaklaşırken S H I B'nin fiyatının yakında sıfır virgül sıfır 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 on iki dolara ulaşacağından umutlu. Shiba Inu, F T W'nin çöküşü nedeniyle fiyatının sıfır virgül sıfır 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 sekiz yüz elli dolara düşmesinden iki ay sonra, bugün nihayet sıfır virgül sıfır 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 on bir dolara ulaştı. Kripto para varlığı, S H I B'nin bir ödeme yöntemi olarak kullanımının genişletilmesi de dahil olmak üzere ekosisteminde meydana gelen bir dizi olayın ardından geçen haftadan bu yana önemli bir ralli yaşadı. İlginç bir şekilde, Shiba Inu dün büyük atılımını, birinci ve ikinci önemli direnç seviyelerini sırasıyla sıfır virgül sıfır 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 dokuz yüz seksen üç ve sıfır virgül sıfır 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 bin yirmi dolarda kırdığını gören yüzde yedi, seksen birlik bir rallinin ardından kaydetti. sıfır virgül sıfır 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 on bir doları geri almasına rağmen, Shiba Inu henüz sıfır virgül sıfır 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 on iki dolarlık fiyat seviyesine ulaşmadı. Basın zamanında, Shiba Inu sıfır virgül sıfır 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 bin yüz üç dolardan el değiştiriyor. Bir Shibarium Network güncellemesi, Shiba Inu'nun sıfır virgül sıfır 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 on iki doların üzerine çıkmasının önünü açacaktır. Yaklaşan ikinci katman ağı, Shiba Inu'da yatırımcıların iştahı için önemli bir itici güç olmaya devam etti. Shibarium'un piyasaya sürmesi beklenen bazı özellikler arasında daha düşük işlem ücretleri ve ağ üzerindeki her işlem aracılığıyla S H I B jetonlarını yakma yeteneği yer alıyor. Geçen ay, Shiba Inu'nun lider geliştiricisi Shytoshi Kusama, Shibarium'un geliştirme ekiplerinin ağın lansmanını tamamlamak üzere olduğunu duyurdu. S H I B yükselen fiyat eylemi Shiba Inu yakma oranını şaşırtıcı bir şekilde artırıyor. Shiba Inu token'ın yükseliş eğilimi sayesinde S H I B yakma oranı ani artış gösteriyor. Cryptay verilerine göre, Ocak ayında Shiba Inu token yakma oranı neredeyse iki katına çıktı ve yeni yılın ilk haftalarında bir milyondan fazla S H I B tokeni yakıldı. Karşılaştırma için, tüm Aralık ayı boyunca yakılmak üzere ölü adreslere yalnızca beş yüz kırk bin Shiba Inu jetonu gönderildi. Aynı zamanda, incelenen dönemde Shiba Inu tokeninin fiyatı yüzde on yedi virgül üç artarak iki bin yirmi ikinin son ayı boyunca meydana gelen kayıpları tamamen telafi etti.
Böylece S H I B fiyatındaki artışın yakılan token sayısı üzerinde olumlu bir etkisi olduğunu bir kez daha söyleyebiliriz. Daha önce Shiba Inu token yakma ile ilgili yılı özetleyen U, Today'in yakma oranında kademeli bir düşüş kaydettiğini ve bunun elbette S H I B fiyatının dinamiklerini tekrarladığını hatırlayın. Ardından Aralık, ölü bir adrese gönderilen S H I B sayısının bir milyon jetonu bile geçmediği mutlak dip ayı oldu. Trendi yakmaya devam et. Yılın başındaki rally devam ederse, sadece S H I B fiyatında değil, aynı zamanda Shiba Inu token sahipleri için güzel bir bonus gibi görünen yanma oranında da büyüme bekleyebiliriz. Şimdiye kadar, dolaşımdaki token sayısı dört yüz on bin üç yüz seksen beş trilyon S H I B'dir. iki bin yirmi iki için toplam seksen üç milyar Shiba Inu jetonu yakıldı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.